Yine de hayırlı olsun. Balıkesir'imiz hayırlı olsun.
Sami Sözat'ın C H P Büyükşehir adaylığı konusu gündeme düştükten sonra bu konuda yorumlar yapılmıştı. Bunlardan birisi de AK Parti Büyükşehir Başkan Adayı Edip Uğur'dan gelmişti.
Çok memnun olduk Sami Sözat'ın, Sami Bey'in Ziraat Odası Başkanımızın aday olması bizi memnun etti. İyi, hiç olmazsa e, Cumhuriyet Halk Partisi aday sıkıntısı çekiyordu. E, aday sıkıntısını transferle önledi. Demek Cumhuriyet Halk Partisi <laughs> yani bugüne kadar Balıkesir'de bir siyaset yapmamış, siyasetçi yetiştirmemiş. Siyaset yapacak elemanı yok ki transferle açığını kapatmaya çalışıyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Büyükşehir Adayı Sami Sözat, adaylık konusunu değerlendirdiği açıklamalarında şu görüşlere yer verdi.
Biz bu yola hayırlı olsun diye çıktık. Tabii adaylık teklif edildiğinde benim hiç Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olma gibi aklımdan geçen, kendim için aklımdan geçen bir şey yoktu. Ama bir arkadaşım için aklımdan geçen şey vardı. Onun olması için çok ısrarcı oldum. Çok uğraştım.
Kimdi efendim?
İsim söylememde bir sıkıntı yok.
Evet.
Faruk Kula idi.
Evet.
Faruk arkadaşımızın aday olması için çok uğraştım. Kendisine çok ricada bulundum falan. Olmadı. Kısmet olmadı. Olsaydı kendim olmaktan daha çok memnun olacaktım. Ee, sağ olsun o da şimdi bizim olmamızdan çok memnuniyetini, memnun olduğunu ifade ediyor. Memnuniyetini ifade ediyor.
Sami Sözat, yıllarca başka bir partiden siyaset yapmasıyla ilgili olarak kendisine yöneltilen sorular olduğunu belirterek bu konuda da şunları söyledi.
Ben zaten ben bu soruya çok muhatap oldum.
Evet.
Ee, artık bu soruya bir nokta koymanın zamanı da geldi.
Hı hı.
Ben e, dedim ya, bir arkadaşımızın aday olması için çok önde oldum, çok uğraştım.
Evet.
Ama top döndü geldi, benim kucağıma geldi.
Evet.
Ben topu kucağımda buldum. Tabii bunun önü arkası var. Bizim e, demokrasiye olan hayranlığımız, demokrasiye olan savunma, demokrasiye olan e, tutkunluğumuz, demokrasiyi savunmamız ve Türkiye Cumhuriyeti kelimesinden rahatsız olmayan Türk devletinin bölünmezliğini, bölünmezliğini kabul eden ve rejimden, rejimden problemi olmayan, bu ülkenin insanını seven herkesle beraber olabileceğini ben deklare etmiştim. Şimdi hatta bir gazeteye de şey olsun, cevap olsun bu sorunuz. Bir gazetenin birisinde bugün efendim C H P adayı bulamadı da Sami Sözat'ı transfer etti falan. Hayır. Bakın ne kadar yanlış okuyorlarsa şeyi, olayı. Tabloyu ne kadar tersinden bakıyorlar tabloya. Esasında C H P'nin demokrasi olan inancı, Herkese eşit mesafede, geçmişteki siyasetine bakarak değil, geleceğe bakarak, Türkiye'nin geleceğine bakarak aday belirlemiş olmasının en canlı örneğidir.
Sami Sözat, Naim Durmaz'ın ekibinde olup olmadığı sorusuna da şu cevabı verdi.
Naim Hoca'yı severim ve sevdiğimi kendisi de bilir. Naim Hoca'nın da siyaset yaptığı dönemlerde ona olan yakınlığımı da bilir, ona, ona karşı olan düşüncelerimi de bilir. Hiçbir problemim yok. Benimle zaten hiç problemim yok. Yani bu siyasette oluyor. Son beş dakikaya kalınca bile değişiyor. Kaldı ki benim gördüğüm, anladığım kadarıyla ben böyle bir şeyin içine de girmek de istemiyorum. Bu tamamıyla teşkilat sorunudur. Teşkilatların e, meydana getirdiği, teşkilatların kararıyla olmuş bir olaydır. Onun için hiç o işe de bulaşmak da